Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Oguz'la söylüyoruz. Yanımızda Rutkay var.
Merhaba arkadaşlar, ben Rutkay.
Ee, Rutkay oyunda değil. Ee, bizim evde beraber oynayacağız. Ben oynayacağım. O da bakacak.
Hep böyle oluyor zaten ya.
<laughs> İnşallah senin sesin geliyordu. Uzaktan konuşuyorsun ama. sekiz saniye kaldı arkadaşlar. Kendi rotama gideceğim.
Ama gidemiyoruz. Olduğumuz yerde patinaj çekiyoruz.
Arkadaşlar on altı sıfır altı iki bin on beş e, akşamı e, bayağı bir fazla video gelecek. dört beş tane. Yani bu videoda onlar arasında olabilir belki kazanırsak. E, şuradan şu sandığı alalım. Taş kılıç. Kılıç. Hah, kılıç gel buraya. Arkadaşlar bir de Rutkay oyunda, e, Rutkay'ın kanalı e,
Daha açılmadı ama açılacak inşallah.
yani kardeş kanalız. Oo, iki tane golden apple. Onunla birlikte videolar da çekeriz. Skype'den beraber ekleriz. Ee, ma ma hayır, mod değil. Rutkay mod mu diye soruyor da texture pack. Şimdi şunu yiyeyim.
Hiçbir şey anlayamadığım için. <laughs> Ne dediğini anlayamadım.
Minecraft'tan fazla.
Minecraft'tan pek anlamıyorum ya. Ama G T A gibi oyunlardan bayağı.
Ben Minecraft ustasıyım.
Ya ben bir ara oynuyordum. Survivor moda alışamadım. Sonra da çek çekemedim.
Ağacı yaktım.
Tamam, alev aldı bismillah.
<laughs> Şimdi inşallah şurada adam vardır. Keserim ben onu. Arkadaşlar on kişi kaldık.
Adamı kesme, öldür, yazık.
Rejenerasyon iksiri. Arkadaşlar hiçbir zırh bulamadım. Bunu söyleyeyim. Sadece bir bunu buldum. Neden?
Şuna bak, ama bifteğe bak, biftek gülüyor. Yeme lan, o da can. <laughs>
O da gülüyor.
O da insan.
Şu envanter düzenimizi yapalım.
Yeme, al, gözünü yedin işte.
Yok, ağzını yedim. Tövbe tövbe. Rutkay sen konuşmadan duramıyor musun?
Maalesef.
Oh ok. Ok ok ok. Şimdi şu yayı şuraya.
Yay var mı yay? Of be, yaya bak.
Yayımız da var. Tamam. Bir de şu.
Yay da deli.
Şimdi etrafımıza bakalım adam geliyor mu filan. Sandıklar yenilendi mi? altmış saniye kalmış. Ortaya gidebilir miyim? Gidemem. Sonra tekrardan kendi rotama gideceğim. Şimdi şuradaki chest'i alalım.
Hani nerede?
Bulabilirsem Rutkay. Susarsam bulacağım yani Rutkay. Çok konuşuyorsun sen. Vallahi çok konuşuyorsun. Tekrardan kendi Tekrardan kendi rotamı dolaşacağım.
Konuşmak ruhumda.
İyi fikir olur.
Boş boş dalaş zaten. Hiçbir şey yapamıyor adam.
Set bulsam?
Set olsa adamlara dalacak. Hepsini öldürecek. Kesmeyecek. Bak, öldürecek.
Güzel set buldum.
Aferin sana.
Lan oğlum bir sus ya.
Susamıyor.
Yapacak bir şey.
Konuşacaksan biraz sesli konuş da sesin gitsin.
İyi tamam.
Adam adam adam.
Dal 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 dal.
İnşallah hile değildir.
Kafana kafana vuracağız. Gel lan buraya gel.
Evet, öldürdük arkadaşlar bunu.
Of be. Ya zincir hmm, yelek olmuyor. Ben internetten falan baktım da.
Zincire nasıl yelek olmuyor? <laughs> Anlamadım dedi.
Dö ya şey kıyaf, e, set yapıyorsun ya.
Ha, olmuyor. O set zincir yapılmıyor. Survival Games'te bulunuyor e, map'lerden.
Ha, zincir var mesela ama olmuyor. Dönüştürmüyor ya.
Yani zincir diye bir maden de yok oyunda.
Aynen.
Bununla ilgili ben çok araştırdım internette falan, çok dolaştım ben. Hiç ama hiç bununla ilgili şey e, not falan hiç bulamadım bir şey.
Ya ben ilk oynadığımda Survivor moda girdiğimde daha ilk gece e, evin çatısını yapmadım. Zombiler kırdı kırdı içeriye girdi.
<laughs> Zaten internette bir tane şey vardı, e, animasyon onunla ilgili. Evinizi yapmadan sakın oturmayın diye. Adam bir tane ev yapıyor, Minecraft'a giriyorum diyor. Adam evi yapmayınca <laughs> herkes içeri giriyor, öldürüveriyor onu. O da sinir oluyor, çıkıyor oyun.
Üstüne attın. Üstüne attın, içine koymadın.
İçine koymadım. Üstüne attım bilerekten.
Gerek yok tabi.
Adam, keseyim ben bunu.
Parası kesme değil, öldürme.
Tamam, öldürme olsun. Arkasından.
Hala kesme diyorum bak. Bir daha dersen olmayacak ama böyle.
Sen oraya gir.
Eceline geliyoruz, eceline. Gel gel.
Gel gel.
Gel hero zeka gel. Ha silah da yok bunun. Ha varmış ya. Nereden çıkacağız?
Arkadaşlar bence bu oyun bizde çünkü çok fazla item çıktı. Şunlardan tekini yiyeyim, bol var.
Tahta kılıç.
Şimdi şunu giyeyim. Tamamız. Ee,
İki tane var. Şunu at ya. Şuna gerek yok. Başkaları var şey.
ölüm oyunu başlıyor.
Hani?
İnşallah kazanırız arkadaşlar.
İkisini de mi yedi? Bir an yedi zannet. Onlar la mı? Ama içine düşmüyor sen.
Bunların hepsi versus atsın birbiriyle. Ben en sonunda kalayım en iyisi.
Birbirlerini öldürdüler. Of, hepsini al, hepsini al. Şunu da öldürdük mü? Aha. Oğlum oltayla adam mı öldürülür lan?
Hadi.
Ne oldu?
Öldürdük arkadaşlar. Bu oyun bizde arkadaşlar. Bunu kesinlikle atacağım. Çalkurutkay oyunu kazandık. <laughs> Oley be. Arkadaşlar bunu kesinlikle atacağım. dört tane diamond. Muhteşem. Arkadaşlar bunu kesinlikle atarım ya. Arkadaşlar buradan hepinize e, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoş bay bay.